Derneğimizin düzenlemiş olduğu Şehri Can Erzincan tanıtım etkinliğimize hoş geldiniz.
Buyurun. İyiyiz vallahi, bizim yörenin yemeklerini yaptık. Ee, okuyan öğrencilerimize burs vereceğiz inşallah. Her şeyimizde bizim on dokuz çeşidimiz var.
Çok güzel, harika.
Öyle işte.
Patatesli. Şu da e, dut böreği diyoruz. E, kuyruk yağıyla dutla yapılıyor. Yöremize ait. Bu da yine patatesli. Ispanaklı falan, peynirli. E, bu da yine yöremize ait e, kayısımız.
Yağ, yağlı kayısı.
Yağlı kayısı. Sarma. Bu da bulgurla yapılan
Azıcık daha kaydırabilirsin, azıcık daha. Bulgur köftesi. İkisi aynı.
Bu da aynı değişik.
Model değişik.
Bu da yine kömbe.
Kömbe aynen.
Sade, katmerli. Bunu da kabarcık diyoruz. Bu da pişi.
Tabii götüreceğim yani.
Sağ ol.
Neden buradayız? Bugün köyümüzün birbirinden değerli gençlerine katkı sağlamak için buradayız. Genç kardeşlerimize katkılarımız her sene sürüyor. Bu gurur bizim, bu gurur hepimizin, bu gurur Büyük Gazi Pınar'ın. Biz değerli gençlerin abisi, her fırsatta her şey çocuklarımız için diyen dernek başkanımız Sayın Murat Dire'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Mustafa Kemal Atatürk'ün gençler için söylemiş olduğu "Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir." Sözünü benimseyerek gençlerimiz için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Üniversitede okuyan öğrencilerimize burs vermek ve eğitimlerine bir nebze de olsa destek olabilmek için tüm gücümüzle çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. Göreve geldiğimiz günden itibaren dernek olarak yaklaşık yüz yirmi beş öğrencimize burs vermiş olmanın haklı gururunu, mutluluğunu hep birlikte yaşamaktayız. Bugün de memleket özlemi çeken sevgili hemşerilerimiz bir nebze de olsa özlemini gidermek, aynı zamanda sizlerin de desteğiyle bu yıl üniversitede okuyan Gazipınarlı otuz dört öğrencimizin eğitimine katkıda bulunabilmek için böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik. Şimdi burada yöresel yemeklerimizi yaptık. Yöresel giysili kadınlarımızın emekleriyle burada bir tane amacımız var. Üniversitede okuyan öğrencilerimize bir nebze de olsa bir katkı sağlayabilmek. Ee, başka bir şey daha yaptık. Erzincan'ın bütün ilçelerini, köy özlemini, Erzincan özlemini çekenlerin Erzincan'ı ayaklarımıza getirdik. Yani buraya gelen misafirlerin ayaklarını Erzincan'ı getirdik. Umarım ki çok güzel e, bir program olacak. İçeride de konserimiz olacak. Konserimizde Erzincan'ı çok güzel anlatacağız. Bütün ilçeleri anlatacağız. E, şimdiden buraya gelen tüm misafirlerimin ayaklarına sağlık. Hep herkese teşekkür ediyorum.
Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, Mevla kerim. Ruhuna ciğer, özümü kattım. İnsan sıfatında çok geldim gittim. Bülbül oldum Firdevs bağında öttüm. Bir zaman gül için zare düş oldum. Bir zaman gül için zare düş oldum. Bir zaman gül için haydar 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 dost zare düş oldum.
Hay hak. Huzuru Hazirun, Cemiyeti İrfan. Laindir, münafıktır, dinsizdir şeytan. Şeytanın dinsizliğine, lainliğine, münafıklığına, Allah'ın birliğine ve dirliğine eyvallah. İnilen, çıkılan, düşülen, kalkılan, en sonunda göçülen şu yalan dünyada hoş bir sada bırakmaktır hevesimiz. Bilmek değil ama bildirmektir hasletimiz. Anadolu coğrafyası tepeden tırnağa, kuzeyden güneye, doğudan batıya kadim bir memleket. Altı olduğu kadar üstü de zengin olan muazzam bir medeniyet. İşte Anadolu'nun bağrında bir Erzincan, Can Erzincan. Has anaların has evlatlarını doğurduğu baba yurdu. Biliriz ki her sözün bir başı, her sonun bir sözü vardır. Anadolu deyince hatırımızda hep türküler, sözler ve selam gönül işleri. Şimdi başlamak gerek söze bir yerden. Gelin kulak verelim Erzincan'ın, Can Erzincan'ın güzel sözüne.
Yar sana varayım dedim, çayırlı esti bir yandan. Karda kışta yola düştüm, geçit vermez sakal tutan. Karda kışta yola düştüm, geçit vermez sakal tutan yar. Yar bir yandan, zar bir yandan, bekleyenim var Tercan'dan. Munzur'a Cemre düştü mü, haber yolla Erzincan'dan yar. Yar bir yandan, zar bir yandan, bekleyenim var Kemah'tan. Munzur'a Cemre düştü mü, haber gönder Erzincan'dan yar.
Bunca derdi Mevla yalnız bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi Mevla yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, gitti cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapını çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapını çalmadan durma gel ömrümün varı.
Bülbüller özlermiş gülü, gariban beklerim yolu. Unutma meyhane kulu, Vur sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni. Unutma meyhane kulu, vur sineme öldür beni.
Biz bugünlük sözümüzün sonuna geldik. Ben Reşat Bulut, Sayın Sinan Erteker, Sayın Sercan Direk, Sayın Erkan Özbey ve kıymetli sanatçılarımızla beraber Erzincan'ı andık. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Saygıyla selamlıyoruz efendim.
Gazipınar'ın nasıl büyük bir aile olduğunu, hep birlikte nasıl güçlü olduğumuzu bugün burada Kartal'da, yani aslında sadece Kartal'a değil, tüm Erzincan'a göstermiş olduk. Ee, buraya gelen tüm konuklarımız, tüm misafirlerimiz sizleri o kadar çok beğendi ki, o yemeklerinizi o kadar çok beğendi ki, yani bana her çıkan teşekkür etti. Bunun için ben de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Hepinizi çok seviyorum.